Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bir kettle tamiri yapacağız. Bakalım arızalar nelermiş, neler arıza yaparmış. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim. Fakir kettle arkadaşlar arızalı geldi. Bakalım kabloda mı sorun var, rezistansta mı sorun var? Nerelerde sorun yapar? Burası sağlam. Bu da sağlam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu sağlam. Ortaya, yanına, bir de şurası. Şu dış toprak. Ortası faz. Bu iç tarafı nötr olacak şekilde. Ölçüm yapıyoruz. Kablo sağlam. Arıza bu arkadaşlar. Bunu susuz çalıştırmış olabilirdi. Susuz çalışınca zaten direkt biraz sarsılabilir. Şöyle görebiliyor musunuz? Arkadaşlar bunda termik, rezistans, bir de ısı sigortası var. Şu gördüğünüz parça. Yani 3 tane arıza yapacak şey var. Ha, bir de şu kafada şu switch anahtarı. Bozulursa bozulur. Şimdi teker teker ölçüm yapacağız. İlk önce ısı termostatını ölçeceğiz. Ölçü aletimizin bir ucunu buraya, bir ucunu buraya. Evet. Susuz çalıştırdıkları için patlamış arkadaşlar.
İki tane rezistans koymuşlar. İkisi de çalışıyor şu anda. Yine şöyle bir ölçüm yapalım. Tuş çalışıyor mu? Tuşumuz da çalışıyor arkadaşlar. Bir de anahtarımıza bakalım. Anahtarımız çalışıyor mu? Görünüşe göre arkadaşlar şunu düzeltirsek sorun çözülecek. Termik sigortasını. Termik sigorta da elimizde yok. Şimdi küçük bir test yapacağız arkadaşlar.
Bakalım çalışacak mı? Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ışıkları yanıyor. Görünüşe göre de ısınıyor. Kaynadığını görelim. Ona göre müşterimize teslim edelim. Evet arkadaşlar, arızalı olan parçamız bu. Size bunun içini göstereyim. Sesi duyuyorsunuz arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Tamamdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kettle, çaycı, bunun gibi cihazları kullanırken dikkat etmemiz gereken hususları size söyleyeyim. Bir, asla susuz çalıştırmıyorsunuz arkadaşlar. Yani kimse isteyerek susuz çalıştırmaz da unutursunuz. İçinde her zaman bir miktar su olsun. Yani su bırakın. Kettle'ı kullandınız ya da çaycıyı kullandınız, işiniz bitti. Elektriğini çektiniz.
Burada önemli bir ipucu vereceğim size arkadaşlar. Uzun ömürlü kullanmak istiyorsanız. Bu kettle'ınızın suyunu komple boşaltmayın. İçinde şöyle bir parmak bir su kalsın. Nedenini size söyleyeyim. Bu kettle olarak düşünün. Çalışıyor. Siz bunun suyunu komple boşalttığınızda bunun altındaki rezistans hala sıcak. Elektriğini çekseniz dahi onun bir belli sıcaklığı var. Siz suyu komple boşalttığınız zaman bu sıcaklık devam ediyor. Isıtmaya başlıyor. Hala ısıtmaya başlıyor. Daha belli bir zaman geçene kadar. Ne oluyor? Bunun etrafında contası var arkadaşlar. Contayı yakmaya başlıyor. Ya da çok aşırı ısınmışsa az önce gösterdiğimiz gibi termiğini yakmaya başlıyor. Termik sigorta zaten bir seferlik kullanımı var. Bir kere aşırı ısındı mı patlar. Bir daha kullanamazsınız. Çalışmaz yani. Ondan sonra gelirsiniz böyle tamirciye, Vedat Usta şunu yapar mısın diye. Tamirciler artık ilgilenmiyor arkadaşlar böyle şeylerle. Yedek parçasını çünkü bulmamız çok zor. Servise gittiğiniz zaman da bir dünya para istiyor malum.